Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayşe, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine sizin karşınızdayım. En sevdiğiniz serinizle geri dönmek istedim. Bugün sadece ruj ile ilgili konuşacağız. Ruj ile 12 güzellik hilesinden bahsedeceğim. Rimel ile ilgili 7 guzellik hilesi videomu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Linkini videomun sonunda ve aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ve tekrar size hatırlatmak istiyorum. Yeni kurallara göre aktif olmayan takipçilerini YouTube otomatik olarak abonelikten çıkarıyor. Bu yüzden ya da bu videoyu beğenip yorum bırakın, yani aktif olun ya da şu küçük zile basın. Şimdi ise hemen başlayalım. Yeni ruj alırken çoğu zaman böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Ruj dudaklarımızda farklı duruyor, yani ambalajdaki rengini vermiyor ve bu aslında gayet normal bir şey çünkü dudaklarımızın rengi çok farklı. Mesela ben de bir ruj pembeye kaçabiliyor ama diğer kız da aynı ruj kahverengiye kaçabiliyor. Yani bu durum dudaklarımızın kendi rengine bağlı. Ambalajdaki rengine ulaşmak için önce dudaklarımızı bir kapatıcı ve sünger yardımıyla boyuyoruz. Sonra ise bastırarak ruj uyguluyoruz. Bastırarak uygulamak çok önemli. Yoksa bu hile başarısız olacak. Böyle kolay bir hile siz de deneyebilirsiniz. Koyu renk rujlar genelde uygulama konusunda çok kaprisler biliyorsunuzdur. Boşluklar kalabiliyor, ikinci kat birinci katını silebiliyor. Bu durumu önlemek için önce daha açık renginde ruj sürüyoruz. Onun üzerine koyu ruj sürüyoruz. Eminim ki bu yöntemden memnun kalacaksınız. Bir sonraki hilesini bir videomda göstermiştim ama bu videoda özellikle göstermek istiyorum. Eğer koyu rujunuz yoksa ama mesela çekim için ya da fotoğraf için lazımsa siyah göz kalemi rujla karıştırarak koyu ruj elde edebilirsiniz. Eğer fotoğraf için ya da temalı bir akşam için sıra dışı bir ruj lazımsa onu kendiniz yapabilirsiniz. Farınızı dudak nemlendirici ile karıştırıp özel bir ruj elde edebilirsiniz. Koyu ruj uyguladığınız zaman dişlerinize bulaşmamasını istiyorsanız, yani rujun fazlalıklarını almak istiyorsanız bu problemden normal kaşık yardımıyla kurtulabilirsiniz. Krem rujunuzu matlaştırmak için bebek pudrasını ya da normal transparan pudrasını kullanabilirsiniz. Şimdi ise en meşhur hilelere geçiyorum. Çoğunuz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama eminim ki bilmeyenler de vardır. Rujunuzu çok kolay bir şekilde krem allık olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında kolaylıkla far bazı ya da direkt far olarak kullanabilirsiniz.
Eğer gözaltı morluklarını kapatmak istiyorsanız ama yanınızda somon renginde korektörünüz yoksa bu amaçla turuncu ya da kırmızı ruj kullanabilirsiniz. İnce bir tabaka sürüyorsunuz, sonra ise kapatıcı uyguluyorsunuz. Sonuç çok güzel bence. Eğer rujunuz kırıldıysa bir çakmak yardımıyla parçalarını ısıtıp yeniden yapıştırın ve yaklaşık olarak yarım saate buzdolaba koyun. Şimdi size göstermek için rujumu kırmaya kıyamadım açıkçası. Ama daha önce kullandığım bir yöntem bu ve o gerçekten çalışıyor. Rujunuzun kalıcılığını arttırmak istiyorsanız rujunuzu uygulayıp çok ince bir peçete dudaklarınızın üzerine koyup bebek pudrasıyla ya da transparan pudrasıyla pudralayın. Eğer ihtiyaç duyuyorsanız ikinci kat sürüp aynı işlem yapabilirsiniz. Sonuç harika. Kırmızı ya da diğer koyu rujunuzu sürerken ruj taştıysa bu durumu bir kapatıcı yardımıyla düzeltebilirsiniz. Ve bugünkü tavsiyelerim bunlardı arkadaşlar. Umarım yeni bir şey öğrenmişsinizdir. Sosyal medyalarıma da katılmayı unutmayın lütfen. Ayrıca ikinci Kendin Yap kanalıma da sizi davet ediyorum. Linkini şimdi ekranda görüyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bye bye.